Herkese merhaba, ben Alparslan Hoca. Bu videomuzda Country Names in English, yani İngilizce ülkeler, İngilizce ülke isimleri konusunu çalışıyoruz. Özellikle en sık kullanılan, yani karşınıza en çok çıkabilecek ülke isimlerini seçtim. Umarım bu video sizler için faydalı olacaktır. Haydi başlayalım. Country Names in English, yani İngilizce ülke isimleri. Tam bu noktada söyleyebileceğimiz bir şey var. Bakın, country tekil hali ülke demek ama çoğul yaparken sondaki Y harfini atıyoruz. Countries diye bir I, bir E harfi getiriyoruz ve çoğul eki olan S'yi ekliyoruz. Countries yani ülkeler. France, Fransa demek. Germany, Almanya. United States of America, Amerika. England, İngiltere. Great Britain, Büyük Britanya. Finland, Finlandiya demek. Tekrar edelim. France, Fransa, Germany, Almanya, United States of America, Amerika, England, İngiltere, Great Britain, Büyük Britanya, Finland, Finlandiya. France, Germany, United States of America, England, Great Britain, Finland. Spain, İspanya, Turkey, Türkiye, Japan, Japonya, Italy, İtalya, Russia, Rusya, Canada, Kanada. Tekrar okuyorum. Spain, İspanya, Turkey, Türkiye, Japan, Japonya, Italy, İtalya, Russia, Rusya, Canada, Kanada. Spain, Turkey, Japan, Italy, Russia, Canada. Devam edelim. Belgium, Belçika, Brazil, Brezilya, Denmark, Danimarka, Egypt, Mısır, Kazakistan, Kazakistan, Lüksemburg, Lüksemburg. Şimdi tekrar edelim. Belgium, Belçika, Brazil, Brezilya, Denmark, Danimarka, Egypt, Mısır, Kazakistan, Kazakistan, Lüksemburg, Lüksemburg. Belgium, Brazil, Denmark, Egypt, Kazakistan, Lüksemburg. Ülke isimlerini çalışmaya devam ediyoruz. Mexico, Meksika, Norway, Norveç, Poland, Polonya, Sweden, İsveç, Switzerland, İsviçre, Portugal, Portekiz. Hepsini tekrar edelim. Mexico, Meksika, Norway, Norveç, Poland, Polonya, Sweden, İsveç, Switzerland, İsviçre, Portugal, Portekiz. Mexico, Norway, Poland, Sweden, Switzerland, Portugal. Azerbaycan, Azerbaycan, Algeria, Cezayir, China, Çin, Cuba, Küba, Hungary, Macaristan, The Morocco, Fas. Tekrar edelim. Azerbaycan, Azerbaycan, Algeria, Cezayir, China, Çin, Cuba, Küba, Hungary, Macaristan, The Morocco, Fas. Azerbaycan, Algeria, China, Cuba, Hungary, The Morocco. Ve the end of the video, yani videonun sonuna geldik. Bu videomuzda Country Names in English, yani İngilizce ülke isimlerini çalıştık. Videoyu tekrar izlemeniz ve telaffuzlarına dikkat ederek kelimeleri tekrar etmeniz faydalı olacaktır.
Kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğen seçeneğini işaretlemeyi unutmayın. Daha sonra eklenecek farklı videolardan haberdar olmak için isterseniz kanalı takip edebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.